Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Üzerimizden aralıyız. Seni kardeş yaralıyız. Bu gece zararlı, geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız.
Ayşe, here. Mustafa, here. Yeliz, here. İsmail, fuck me.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Evet.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir acemilik.
İnsanın aklına her şey geliyor. Kötü düşünceleri aklımdan çıkarmam lazım.
Yılından ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anamını bekliyoruz. Amına kodumun çocuğu.
Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
D J Sadie.
Bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor. Umursamıyorum, olay çıkıyor. Aşka bir taraf ben
Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyorum.
Babam bu benim. Ali abi, babam bu benim. Ali abi!
Vatanımız elden gitmiş, haberimiz yok. İdam! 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 İdam!
Agam üstündeki ne kadar?
Üstündeki Pahalı.
Tişört.
Bit pazarından on beş T L.
Çok iyi.
Çantayı Reçkol'den aldım iki günlüğüne.
Evet.
Gözlük, e, hepsi buradan nokta com, e, yüz otuz iki T L falan da diye hatırlıyorum.
Ronaldo, Chiellini biraz panik oldu. Ronaldo, Ronaldo, Buffon geldi. Ronaldo çıkarıyor, Vasquez.
Sana da mı öğrettiler oğlum bu işleri ya? Al.
When the water slide fails. Attempt number two.
Oh no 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 no. Oh no.
Birader arabaya bineceğim. Bunu hangi orospu çocuğu yazdı ya? Saati iki yüz T L. Hayır ne?
Çekerim kime ne? Aman aman. Bırak.
Ödül. Kardeşim lan, kardeşim alkışlamayın. Alkışlamayın, kalp almayın kardeşim lan. Kardeşim oğlum. Durun lan. Kalp atmayın. Ayberk'im. Ayberk'im. İsimleri al. Chat'teki isimleri al Ayberk'im. Olay var. Olay var.
Ben ödül yazısını alkışladım.
Ödül ödül diye bağırdım kızın. Reelsleri çıktı bak ya.
Batuhan'ı banlasanıza Reddit'ten.
Ovalıyorum ovalıyorum geçmiyor.
Feyri, bulaşığın bacısını sikiyor.
Yok yani. Abo. Biz sokaktan gelmişiz ha. Yani orada oturup böyle falan hesap kitap falan filan yapamıyoruz da.
Dümdüz sen daldın işe aslında yani.
Patladı götümüzde yani. Neyse o.
Not in Premier League because they've won one in thirty years, but I don't care. They have more support around the world and in England more support Liverpool than us. Does it feel like that to yourself?
I would like to apologize to all men. One minute is indeed a very long time.
I can do a backflip.
Am I tweaking? Bon, voyons voir ce qu'on a devant nous. Ah, la fameuse coupe aux grandes oreilles. cinq.
Felsefe değişmez. Pres ve pres modelleri değişkenlik gösterebilir ama pres değişmez. Çünkü önemli olan pres.
Sikerim artık ya, yeter be! Of!
Saygısızlık etmeden kısa cevap verin, boş konuşuyorsun.
Vallahi değil, gerçekten.
Kim desteklediyse, kim kayırdıysa.
Bırak, bırak. Utanmıyorum lan sen yaşından başından. Ben seni yazdım. Ben seni yazdım oğlum. Ben seni yazdım abi. Bak bak ne oluyor. Ben seni yazdım. Ben seni yazdım oğlum. Seni evinden aldım ben Volkan değil. Bak yok.
Girelim mi? Buyurun. Canım hocam, canım hocam.
Sevgili kardeşlerim, size bir daha asla ihanet etmeyeceğim. Ben Optimus Prime.
But I'm number one.
Hocam Beşiktaş hakkında bir yorum yapın ya. Hocam Beşiktaş hakkında bir yorum.
Nereye gideceğiz hocam?
Hocam korku evi hakkında bir yorum yapın.
Nereye gideceğiz ya?
Hocam.
Hocam eve gideceğiz ya.
Beşiktaş'ın durumu ne olur?
Eve gideceğiz.
Abi son maç ne olur?
Кайф, кайф, кайф от души. Кайфовать хочу, кайфовать. Кайфовать хочу, кайфовать.
Evet, kupayı rica ettik U E F A'dan. Kupa bize geldi. Yaklaşık üç gündür kupanın yayına çıkması için uğraşıyoruz.
E bu firgola küçülmüş.
Küçülmüş mü? Ne küçülmüş? Şuna bak. Aile doyar amına koyayım. Aile boyu olmuş. Devasa devasa. Şuna bak ya. Bak serçe parmağımı yanıma götürüyorum. Devasa kocaman.
I am not a king, I am not a god, I am...
Elimine dayı, elimine.
Bu görüş kardeş. Bu ömrünü spor oyunlarına vermiş Ümit abin.
Yok, bu ben
Bir pas radara baktım. bak offside'dan çıktığı an.
Bu ben Bu ben atınca bu ben
Bu han garip yatağı bülbül derdim ortak. Bu han
Get on your knees and beg me please to let you in me. I wanna ride a bunny, I wanna ride a bunny, I wanna ride a bunny, I wanna ride it. I wanna ride, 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 I wanna ride. Next in line.
Oh,
Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you.
You can touch the sky, but you ain't got shit on me. 'Cause I'm on top of the world. I'm on top of the world. Yeah. I'm chilling, I'm good. I'm kicking back and I'm vibing. I'm chilling, I'm good. I'm kicking back and I'm vibing. I'm chilling, I'm good. I'm kicking back and I'm I'm kicking back and I'm
It won't matter.
You're too slow.